Şimdi parka geldik. Çocuklar oyun oynuyor. Göl, let. Park küçükmüş.
Ne bekliyorsun?
Ben daha bu böyle Vondel Park gibi bir yere gittik zannediyorum.
Ha? Ne gibi?
Şeyde Amsterdam'da var ya. Daha büyük şehir parkı.
Ha.
Bir girişi Münih'i de benzetti. Münih'in de böyle bir parkı var ya.
Sanki bu kadar şey. Yani bir Central Park değil ama
Ya zaten küçük şehir ya.
yani
Yeter daha.
şey yok yani.
Millet pikniğinde. Aa, kuğular bir şeyler var orada.
Kayıtta mı?